Merhaba değerli izleyenler, BİRLİK'TE Haber'e hoş geldiniz. Efendim, Birlik Haber Ajansı'nın YouTube kanalındayız ve yine çok kıymetli bir konuğum var. Efendim, Halil Ecer, Ankara Kent Konseyi Başkent Gençlik Meclisi Başkanı stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Merhabalar, çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Doğru okudum değil mi?
Evet, Başkent Gençlik Meclisi.
Peki, Başkent Gençlik Meclisi nedir? Önce onu anlatır mısınız bize?
Çok güzel. Aslında gençlik meclisleri Türkiye'de 2005'te 5393 sayılı belediye kanunuyla kurulan kent konseylerin bünyesinde kurulan yapılardır. Gençlerin yerelde kendi problemlerine kendilerinin çözüm ürettiği, bu çözüm üretirken de aynı zamanda karar alıcı mekanizmayla sürekli dirsek temasında olduğu ve evet sorun senin değildir ama çözümün ortağı olabilirsin şiarıyla hareket eden bir yapının kendisidir aslında Türkiye'deki gençlik meclislerini de göz önünde bulundurduğumuzda. Başkent Gençlik Meclisi de aslında 2020'den itibaren gençlerin sürdürdüğü, gençlerin bir alan açtığı, kendisine bir alan açtığı.
Evet.
Çünkü Ankara inanılmaz gençlik potansiyeli taşıyan bir yer. 22 üniversitesi, 600 bin öğrenci kitlesi ve aynı zamanda 15-30 yaş arasındaki %20, neredeyse %22'lik bir genç nüfus var.
Hı. Evet.
Gençlik meclisleri ise siyaset üstü bir alanda bu gençlerin birlikte bir çaba içerisinde olduğu, yaşadığı kentte değer ürettiği ve bu ürettiği değerleri de artık hem takipçisi olduğu, aslında yerel idareler içinde sürekli politikaların geliştirildiği, gençlerin hayatını gençler tarafından oluşturulduğu bir dünyanın kendisidir.
Hı hı. Hı.
Türkiye'de yaygınlaşması da aslında son dönemlerde biraz daha arttı. Çünkü yurdun her bir tarafında artık gençler karar alıcı mekanizmaya dahil olmak, katılımcılığın artırılması. Çünkü katılımcılık yerelde inşa edilen bir husustur. Bunu inşa edebilmek için ise gençlerin herhangi bir siyasi parti, herhangi bir inanç ve herhangi bir ideolojinin dışında kentin geleceği ve kendilerinin geleceğinin inşa yöntemlerini geliştirdiği bir mekanizma.
Peki bunu nasıl geliştiriyorsunuz? Yani katılımcılık önemli diyorsunuz ya. Yani ben buraya katılmak istiyorum dediğiniz insanın kim olduğuna bakıyor musunuz? Mesela herkesi herhalde dahil etmiyorsunuz, değil mi? Yani?
Aslında herkesi dahil ediyoruz. Şöyle bir şey, Başkent Gençlik Meclisi 15-30 yaş arasında, Başkent Gençlik Meclisi için söylüyorum bunu, Ankara'da yaşayan tüm gençlerin dahil olabileceği bir sistem.
Evet. Evet.
Bu bütün gençlerin, her kesimden gençlerin kentte bir söz hakkı elde edebilmesi.
Kendi projelerini hayata geçirebilmesi. Bunu yaparken gerek yerel idareyle gerek merkezi idareyle birlikte bu işi yapıyorlar. Artık masa başında geliştirilen bir projeden ziyade ihtiyaç odaklı gençler neyi istiyor ve bu istedikleri şeyi çözümüyle birlikte artık karar alıcılarla birlikte oturuyorlar. Bu belediyelerde daire başkanları olur, bakanlıkta genel müdürlükler olur. Bunlarla sürekli bir dirsek temasında olup da güncel sahanın problemi neyse bu karar alıcı mekanizmanın direkt hareket etmesini sağlıyor.
Güzel. Güzel. Şimdi siz Gençlik Meclisi olarak kent konseylerine bir fikir sunuyorsunuz. Bir öneri sunuyorsunuz. Kent konseyleri bu gençlerin sunduğu bu tavsiyeyi, bu öneriyi belediyelere götürüyor. Belediye meclisinde görüşülüyor. Şimdi diyelim ki belediye meclisi sizin söylediklerinizi dikkate almadı.
Nasıl hareket ediyoruz?
Diyeceksiniz ki ya nasıl olur bu gençlerin talebi? Nasıl dikkate almasınız dediğiniz zaman nasıl bir aksiyon alıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz mesela?
Şöyle aslında başkent,
Yani bunun yasal bir yaptırımı yok.
evet, yasal bir yaptırımı yok.
Yok ama gençlerin talebinin geri çevrilmesi de tabii elbette bütün talepler kabul edilmez ama bir aksiyon olmalı.
Anlamlı talepler diyoruz biz onlara.
Gençlerin bir aksiyonu olmalı.
Evet. Şimdi şöyle bir şey, şimdi Başkent Gençlik Meclisi bu arada yani 2022'de 30 Ocak'ta ilk genel kurulumuzu yaptık.
Hı?
Bu vesileyle yakın dönemde birinci yılımızı da tamamladık. Ve Türkiye'nin en büyük gençlik meclisi şu anda Başkent Gençlik Meclisi. Binlerce genç bu yapının içerisinde.
Evet.
Öğrenci kulüpleri, gençlik STK'ları, gençlik toplulukları bu sürecin içerisinde. Dolayısıyla buradan çıkan bir fikir zaten katılımcılıkla alındığı için öyle reddedilme olasılığı çok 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 düşük.
Hı?
Velev ki reddedildi. O zaman masaya oturuyoruz. Neden reddedildi? Bunun gerekçesi nedir? Eğer tabii ki en nihayetinde karar alıcıların da deneyimleri vardır, bürokrasiyi biliyorlar ve yasal altyapıyı bildikleri için de onların tavsiyeleri üzerine gelişiyor.
Evet.
Şimdi kent konseylerinin yine bahsettiğim ilgili mevzuatta tavsiye kararı verme gibi güzel bir durumu var. Yani belediye meclisini harekete geçirebilecek bir kapasitesi var.
Evet.
Şimdi bütün kararlar ve bütün tavsiyeler katılımcı bir süreçle işlendiği için aslında çok reddedilebilecek şeyler çıkmıyor. Çıktığında ise aslında yine oturuluyor ve bu bir çözüm, başka bir yol, başka bir yöntem. Çünkü bir gençlik meclisleri aslında etkinlik bazlı değildir. Hani konserler yapalım, etkinlikler yapalımdan ziyade politika yapım sürecine dahil oluyor. Buradaki politika dediğimiz husus ise siyasi anlamda değil. Biliyorsunuz İngilizce'deki politikte bir policy var, bir de politik vardır. İkisi Türkçe'ye politik olarak, siyasal olarak çevriliyor. Fakat policy biraz daha yumuşaktır. Beraber karar alıcılar ve yurttaşların beraber fikir yürüttüğü, beraber politikaların geliştirildiği bir alandır.
Evet.
Örnek vermek gerekirse işte 2021-2022 yıllarında Ankara'da bir Artan kira ve yurt fiyatlarına karşılık yerel idarenin harekete geçmesi gerekiyordu. Ve gençlikten sürekli bu türden talepler geliyor. Kiralar, yurt ücretleri çok fazla. Biz ne yapacağız? Bunun üzerine karar alıcılarla bir süreç geliştirildi ve ücretsiz barınma sağlandı Ankara'da. Bu müthiş bir şey oldu. Çünkü o dönemlerde aynı zamanda Türkiye'de barınamıyoruz hareketi vardı öğrenciler tarafından. Öğrenciler parklarda yatıyorlardı. Gençlik meclisleri ve kent konseyleri sayesinde bu iş sadece eylem boyutuyla kalmadı. Aynı zamanda oturuldu masaya ve nasıl bir çözüm bulabilirizin çözüm çerçevesi geliştirildi. Bunu nasıl geliştiriyoruz? Söz gelimi bir belediye 10 tane konser yapıyorsa senede bunu 5'e indirelim. Daha hayati konuları göz önünde bulunduralım. Mesela konser yerine ücretsiz yurt diyelim. Veyahut evet genel olarak dünyada bir ekonomik kırılganlık durumu var. Nasıl aşacağız? Bunun yükünü bizim gençlere bindirmememiz gerekiyor.
Evet.
Toplu ulaşımda öğrencilerin daha fazla yararlanması için bütün yerel idarelerde aslında abonmanın geçerli olması gerekiyor ki üniversitede olan bir çocuk gelecek kaygısına düşmeden kendi disiplininde kendi geleceğini inşa edebilsin ve sizler de anne babasınız, sizlere yük olmasın, sizler de onlar acaba bugün yatağa aç girdi mi diye düşünmeyesiniz diye. Bunları konuşabilmemiz için de bizim bir araya gelmemiz gerekiyor. Bir araya gelmediğimiz müddetçe bütün ihtiyaçlarımız, bütün sıkıntılarımızı sadece eleştiri düzeyinde tutmuş oluruz.
Yani aslında şunu da anlıyoruz buradan. Şimdi maaş alan, belli bir ölçüde maaşı olan insanlara mesela belediye otobüslerinde ulaşımda indirimler var. Doğru mu? Çeşitli meslek gruplarına indirimler. Mesela bize de var. Basın mensuplarına da var.
Basına da evet.
Hatta bir kartımız var ve bedava bazı ulaşımlara bedava biniyoruz. Şimdi bunun yanlış olan tarafı şu. Bir gelir düzeyi olan bir insanların, meslek gruplarının indirimli yahut bedava hakkı varken hiçbir geliri olmayan öğrenci neden ulaşıma para ödüyor?
Daha az. Bunun iki sebebi var aslında. Benim lisansım siyaset üzerine, yüksek lisansım kent toplum entegrasyonu üzerine ve şimdi de sosyolojide doktora yapıyorum. Aslında birazcık da bu sürecin içerisindeyim. Birincisi genç nüfusun fazlalığı.
Evet.
Ücretsiz olduğunda bir yerel idare bunun altına kolay kolay giremeyecek. İkincisi bu bahsettiğiniz meslek grupları, öğretmen olur, polis olur, basın çalışanları olur. Bunların sadece kendi görevlerini yapmaktan ziyade aynı zamanda toplumu etkilendiren ve toplumun işte bir basın ne yapar? Kentteki herhangi bir haberi diğer halka ulaşmasını sağlıyor. Bu yanda bunun çok hareketli olması gerekiyor.
Evet.
Bu yanıyla. Ama biz umuyoruz ki özellikle şu anda dünyada birkaç yerde geçildi burada. Toplu ulaşımın ücretsiz olması.
Toplu ulaşımın ücretsiz olarak öğrencilerin aslında herkes için ücretsiz olabilsin ki kentlerimizdeki bu trafik sorununu aşabilelim. Trafik sorununun yanında yani en nihayetinde sürdürülebilir bir gelecek inşa etme peşindeyiz. Artık doğaya, çevreye zarar vermeme üzerine emisyonun kontrol altına aldığı bir sürecin içerisindeyiz ve bu sürecin işlemesi gerekiyor.
Evet.
Yavaş yavaş toplu ulaşımın teşvik edilmesi, gerekirse bütün halk için ücretsiz. Bu bütçe nereden gelecek sorusu aslında tabii burada belediyelerin cevap vermesi gerekiyor burada ama bizim gençler için bunlar için de çözümümüz var. Diyoruz ki eğer siz yeşil enerjiye geçtiğiniz takdirde zaten 4-5 sene içerisinde bu kendini çıkartacaktır. Ve aslında belediyeye bir yükü de olmayacaktır.
Hı hı. Yani siz ücretsiz bir şeyi talep ederken belediyeye de yük olmayacak çözümler de sunuyorsunuz aslında.
Kesinlikle hiçbir zaman hep gençler şu şekilde ele alındı. Sürekli talep ediyorlar. Aksine Gençlik Meclisi arz ediyor. Neyi arz ediyor? Şunu şöyle yapabilirsek şu karı elde etmiş oluruz. Toplumsal faydası budur diye çözüm önerileriyle sürekli gidiyoruz. Bunun için Başkent Gençlik Meclisi'nin 8 tane alt çalışma grubu var. Bu alt çalışma grubu sürdürülebilir kentten, veri ve istatistikten, Ar-Ge inovasyon, kültür sanat bunun gibi bir sürü alanda yaşamın bütün temalarının içine bir problem var. İlk başta bu problemi gençler bir araya geliyor toplantılarla.
Hı hı.
Bunun üzerine bir çözüm geliştiriyorlar. Bu proje mi olacak, etkinlik mi olacak, politika mı olacak? Buna karar veriyorlar. Tamamen gençler. Daha sonra bunu nasıl yapabilirizin dünyadaki örneklerine bakıyoruz.
Hı hı.
Bunun için uluslararası komitemiz var bizim mesela. Dünyadaki bütün gençlik çalışmalarına hakimler ve bu süreçte dünyada nasıl gerçekleşiyor? Tabii direkt oradakini alıp buraya uygulama şansımız yok. Buranın sosyolojisi farklı, yönetim anlayışı farklı.
Hı.
Yani belediyeler bakımından söylüyorum. Bunu buraya dönüştürebilecek hem mevzuatsal altyapı, hem teorik altyapı, hem de sahanın kendisini sürece katıyoruz. Yani her şey ortak akılla geliştiği için herkes mutlu. Yani ben hep şunu söylüyorum genç arkadaşlara, bizim meclistekilere. Ben bir belediye başkanı olsam en çok önem verdiğim şey kent konseyleri ve gençlik meclisleri olur. Çünkü siz zaten bürokratik işlerinizi yaparken durmadan gönüllü, binlerce herkes
Gönüllü bir de. Bir de hiçbir ücreti olmayan bir çalışma şekli.
kesin, ben Başkent Gençlik Meclisi Başkanı olarak ben de gönüllüyüm. Bu sürecin içerisinde herkes gönüllü. Çünkü bu iş parayla yapılabilecek bir iş değil. Yaşadığın kenti güzelleştirmek ve fikirlerini belediyenin politikalarında gördüğünde o tatmin zaten yetiyor. Herhangi bir paraya da ihtiyaç olmuyor. Bu ortak aklın gelişimi işte kent konseyleri, gençlik meclisleri inanılmaz bir çıktı üretiyor belediyeye, merkezi iradeye, merkezi idareye. Ve bunu şöyle diyor. Evet, siz işlerinizi yaparken bakın bir de böyle bir yol var.
Hı hı.
Orada eğer karar alıcılar vizyon sahibi ise direkt bunu hayata geçiriyorlar ve gayet güzel kent güzelleşiyor. Biz Gençlik Meclisi kurulduğunda Ankara Üniversite Dostluğu Endeksinde 10. sıradaydı. Yani bugün itibariyle 2. sırada.
Süper.
Başkent Gençlik Meclisi'nin muazzam bir çabası var burada ve 3600'ü aştık.
Kaç üye var şu anda? Sizde, sadece Ankara'da.
Sadece Başkent Gençlik Meclisi'nde, evet.
Müthiş bir sayı.
Ve bunun yanında bizim danışma kurulumuzda gençlik STK'ları, gençlik kulüpleri var. Onları saymıyorum.
Ankara'da bizim yani hem sosyal medyada hem de genel ağlarımızda baktığımızda Ankara'da şu anda 32 bin kişinin dayanışma içerisinde olduğu bir ekosistem düşünün. Bu yanıyla aslında model çok iyi ve bu yüzden 24-31 Ekim tarihlerinde biz Avrupa Parlamentosu'ndaydık. Türkiye'den tek temsilciydik orada.
Süper.
Tabii ki başkent Gençlik Brüksel'de Avrupa Parlamentosu'nda gittik ve bizim gençlik ve katılım modelini anlattık.
Nerede? Harika.
Ve dünyanın en etkili gençlik yapıları arasında gösterildi. Böyle bir güzellik var.
Harika.
Şimdi Ankara'da Avrupa Gençlik Başkenti 2026 sürecini başlattık.
Harika. Ne başlattınız bir daha söyle?
Avrupa Gençlik Başkenti. Bu Avrupa Gençlik Başkenti Avrupa Parlamentosu bünyesinde kurulan Avrupa Gençlik Forumu var. Avrupa Gençlik Forumu 2009'dan beri her yıl bir kente burası dünyanın en iyi genç dostudur, gençlik başkentidir unvanını veriyor. Bunun tabii kriterleri var, katılımcılık süreçleri var. Ve yine ilk defa yani Avrupa Gençlik 6 Şubat'ta bitiyor.
Siz buna müracaatınızı yaptınız. Öyle mi?
Bütün hazırlıklarımız tamam. Yani umuyorum ki bu cuma günü başvuracağız. Çünkü birazcık çeviri işleri var. O birazcık zorluyor bizleri. Ve bunu da belediye ile birlikte inanılmaz. Yani belediye de çünkü heyecanlandı bu konu üzerinde. STK'lar da heyecanlandı. Perşembe günü Ankara'daki bütün gençlik STK'larıyla bir araya geliyoruz. Ve istiyoruz ki bu süreci hep birlikte yürütelim. Bu olduğu takdirde şöyle oluyor. 2026'da dünyadaki bütün Ulusal Gençlik Konseyi Başkanları, Avrupa Gençlik Forumu'nun kendi toplantılarının hepsi Ankara'ya gelecek. Uluslar arasındaki bütün hareketlilik Ankara'ya doğru akacak. Bunun için biz o kadar detaylı çalışıyoruz ki siz örnek veriyorum Almanya'da, Fransa'da bir yerden geldiğinizde Ankara'ya ulaşımı nasıl sağlıyorsunuz? Buradaki toplu ulaşım altyapısı, bunun yanında da nerede kalabilirsiniz? Bunun fiyat aralığını hepsini gösteriyoruz ki dışarıdaki insanların gelip burada hem Başkent Gençlik Meclisi'nin hem belediyenin bu genç dostu politikalarını görüp gidip kendi yerellerinde uygulamasını sağlıyoruz.
Evet.
Bu yanıyla yani ilk oluyor. Bütün dünyada ilk oluyor. Şimdi diğer başkent gençlik meclisleri çok kıymetlidir Türkiye'dekiler. Onlar biraz daha tabii Ankara ölçeğinde değiller. Biraz daha küçük ölçekteler ama onların bahsettiğimiz model üzerine gittiğinde şunu görüyoruz. Yerelde problemleri gençler çözüyor. Kendi geleceklerini inşa ediyorlar. Çünkü şunu kabul etmemiz lazım. 2005'lere, 2010'lara kadar hep şunu dedik. Çağ değişiyor. Bunu fark etmemiz lazım. Bugün artık çağ değişti. Farkına varmadıysak zaten halimiz perişan boyutuyla yaklaşıyoruz. Ve bunu gençler bunu yapıyor. Bu bir gençlik romantizmi olarak bunu lütfen algılamayın. Sadece gerçeklik şu anda kameralardan tutun bütün işte buradaki dizayna bakın, bütün teknolojiler gençlerden çıkıyor.
Bir dakika şimdi. Şimdi gençlik, yeni nesil, işte onlara Z kuşağı deniliyor ya. Şimdi Z kuşağına bazen ben kızıyorum.
Hı hı.
Kimse kusura bakmasın. <laughs> Şöyle kızıyorum.
Bu teknolojileri, bu bilimsel çalışmaları, işte sağlıktan, tıptan, işte teknolojik, işte kamera dedin ya, kameralara, işte bütün teknolojik yapılara, bütün bilimsel çalışmalara Z kuşağını bırakan bir önceki kuşaklar.
Hı hı. Hı hı hı.
Şimdi bakıyoruz Z kuşağı bir önceki bu kadar nimeti kendilerine bırakan bir önceki kuşaklara beğenmiyor.
Hı hı hı.
Bu yanlış. Şunu yapsa, Z kuşağı şunu yapsa, evet siz bunları yaptınız, bize bir bilim yolu açtınız, bir teknoloji anlamında bir buluş yolu açtınız, biz bunu geliştirmek için çalışıyoruz dese eyvallah. Fakat biraz sanki böyle Z kuşağı her şeyi kendisi yapıyor gibi görüyor. Şimdi burada şuna geleceğim. Şimdi Z kuşağının fikirleri, düşünceleri bazen çok enteresan oluyor. Hem siyasi anlamda hem dünya görüşü anlamında. Ben başka bir pencereden bakıyorum, sen başka bir pencereden bakıyorsun. Normal, doğal ve güzel. Şimdi bugüne kadar talep edilen en ilginç istek neydi mesela sizin mecliste?
<laughs> Yani ilginç olarak birazcık fazla kendimize rol biçtik ve bir paydaşımız şunu dedi. Azerbaycan'la Ankara arasında bir petrol boru hattı düşememiz lazım. Biz hala gülüyoruz buna. <laughs> O kadar dert ediniyor çünkü bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ama onun yanında buraya geçmeden önce sizin dediklerinize kesinlikle katılıyorum. Şimdi katılımcılık merdiveni dediğimiz bir husus vardır. Hem teoride hem alanda, sivil toplum alanda geçerli. Bunun 7. basamağı şudur. Gençler karar verir, gençler başlatır ve gençler uygular. Bu çok sağlıklı bir yaklaşım değildir. Mesela 8. basamakta gençler ve bahsettiğimiz yetişkinler beraber kararlar alırlar, beraber hayata geçirirler. En nihayetinde çünkü kaynağı sağlayanlar bürokrasinin kendisidir veyahut yukarıdan gelen bir husus vardır. Bu yüzden uzlaşma üzerinden süreci ilerletmemiz gerekiyor. Toptan reddiyecilik kötü değil, kötü bir şeydir. Bunu nasıl anlıyoruz? Antik Yunan'da da şöyle bir şey vardı. Sokrateslerin de şeylerinde, metinlerinden geçer bu. Zamanın gençleri bir acayip diye. Bu her zaman vardı kuşaklar arasındaki farklılık.
Evet.
Fakat farklılık farklılıktır. Farklılık kötü bir şey değildir.
Tabii ki değil.
Her iki boyutun da bu sürece kendini adapte etmesi gerekiyor. Pandemi süreci bunu bize gösterdi. Hepimiz dijitalleşmek zorunda kaldık. Fark etti. Küçükten büyüğe. Bunu uzlaşma üzerinden götürmediğimizde gençlik alanında da radikal yaklaşımlar gelişir. Yetişkinler alanında da toptan reddiyecilik başlar. Bunun yeri oturup konuşabilmektir. İşte kent konseyleri bunu sağlıyor. Ankara Kent Konseyi'nin 1800'e yakın paydaşı var. Ve her farklı çalışma grupları, gençlik meclisi var onun içerisinde. Gençler, yaşlılar, kadınlar, çocuklar, engelliler hepsi bir arada.
O zaman biz bir şeyler yapabiliriz. Bu masa etrafında oturmadığımız müddetçe de olmayacak zaten. Bu şey değildir. Bir öngörüde bulunmak değil. Rasyonelite bunu gerektiriyor. Beraber yapmadığımız müddetçe beraber ilerlemeyeceğiz.
Peki.
Böyle bir gerçeklik var.
Şimdi son birkaç dakikamız kaldı. Belediyeler, şimdi birçok belediyelerle muhtemelen çalışıyorsunuz, birçok kurumlarla çalışıyorsunuz. Sizin görüşlerinize, sizin önerilerinize en vizyoner bakan kim?
<laughs> Ya o yüzden biz siyaset üstü dediğimiz için yani şunu diyeyim, Ankara ben 2020 yılında geldim ve Mansur Yavaş'ın vizyonerliğinden başka bir şey görmedim.
Öyle mi?
Onu örnek alıp onun kurmayları. Bu birinci ayağı, yerel idare ayağı. Öteki tarafta biz Gençlik ve Spor Bakanlığı'yla da çok güzel işler yapıyoruz. Mesela Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın gençlikten sorumlu genel müdürleri inanılmaz vizyonerler, çok iyiler. Sadece nasıl adım atabileceklerini kestiremiyorlar. Biz de Gençlik Meclisi olarak da bakınız diyor binlerce genciz. Biz zaten bir araya geliyoruz, dijital araçları kullanıyoruz. Direkt fikrini sen telefondan yazıyorsun, ekranda görünüyor, bütün fikirler toplanıyor. Olay budur. Hareket etmek isterseniz. Bunu hem Büyükşehir Belediyesi'ne, hem bakanlığa, hem ilçe belediyelerine, herkese veriyoruz. Kim isterse. Böyle bir güzellik var ama Mansur Yavaş'ın vizyonunu sadece hani genç Ankara'da olduğumuz için değil, Türkiye'deki gençler de sürece bakıyor ve evet bu genç dostu yaklaşımı ve gençler bunu yapsın dediğinde şimdiye kadar herhangi bir talep geri dönmedi. Yani
Bir de Mansur Yavaş'ın şeyi de var. İdeolojik bakmıyor.
asla.
Yani kim olursa olsun, hangi siyasi görüşte olursa olsun, eğer güzelse, fikri iyiyse mutlaka değerlendiriyor ve bütün hizmetler öyle olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle ya zaten Başkent Gençlik Meclisi'nde siyaseten hiçbir şey yok. Bu şey demek değildir. Biz bütün siyasi partilerde uzağız değil. Bütün siyasi partilere eşit mesafedeyiz. Biz diyoruz ki siyasi parti içerisinde olan gençler gelsinler, Gençlik Meclisi'nde güçlensinler. Hangi siyasi partiye gidiyorsa gitsin ve orada güçlü olarak süreç ilerletsin. Mansur Yavaş'ın yaklaşımı da tıpkı bunun gibidir.
Evet.
Siyasi parti, inanç ayrımı yapmadan ve şimdiye kadar kimse nerelisiniz diye sormadı Gençlik Meclisi boyutuyla. Ve Gençlik Meclisi'nde de biz de bu geleneği artık sürdürüyoruz ve tanıştığımızda arkadaşlarımız arasında artık hangi okuldansın diye sormuyoruz. Olabilir ki üniversiteler arası bazı üniversiteler iyi, bazıları kötü. Genç kendini kötü hissetmesin diye sadece isim. Hatta Gençlik Meclisi içerisinde başkanlık söylemi de işte şey oluyor, bizde toplumda bir başkanlık enflasyonu var biliyorsunuz aynı zamanda. Gençlik Meclisi'nde dedi ki hayır, kimse kimseye başkan demeyecek. Halil ise Halil'dir, bu kadar.
Evet.
Yani bunu inşa edebilmek elbette bu burada Mansur Yavaş'ın da katkısını kimse göz ardı edemez. Yani bu siyaseten bir bakış değil. Yerel idareci olarak olaya baktığımızda ki zaten şimdiki beğeni düzeyinde göz önünde bulundurduğumuzda İlçe belediyelerde şöyle bir güzellik var mesela.
İlçeler, ilçe belediyelerinde.
Geçen hafta Polatlı Belediyesi'nden bir abimiz aradı.
Hangi siyasi parti olduğunu kimse düşünmedi diye bir gençlik merkezi açıldı. Nasıl yapabiliriz? Dedik ki elimizde ne varsa, imkanlar ne varsa gidelim onu yapalım.
Harika.
Ve hatta öğrenciler 15 Şubat'tan sonra gelecek. Biz haftalık olarak Polatlı'ya geziler düzenleyeceğiz. Bütün ilçe belediyeleri bunu yaptı. Da sadece desinler ki ne yapalım? Gelin beraber yapalım boyutuyla yaklaşıyoruz.
Evet.
Yani tamamen siyasetten arınmış ve farklılıktan, kutuplaşmadan arınmış bir bölge var. Gençler kendi fikirlerini kentte karar alıcılara ulaştırıyor ve bunları hayata geçiriyor. Böyle bir güzellik var. Umarım Türkiye'de bütün kentlerde, bütün belediyelerde Gençlik Meclisi'nin bu siyaset üstü yaklaşımını benimseyip bu işi gençlerle el ele vererek çözmüş olacağız inşallah.
Halil, çok teşekkür ediyoruz geldiğin için.
Ben çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Mutluyum burada olmak.
11.30'da yapacaktık programı. 11'de yapacaktık programı ama biraz gecikmeli girdik.
Evet, evet.
Hem senin üyelerinden hem bizi izleyenlerden özür dileyelim. Çok teşekkür ediyoruz bir kez daha geldiğin için.
Çok teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Halil Ecer bugün konuğumuzdu. Ankara Kent Konseyi Başkent Gençlik Meclisi Başkanı. Efendim bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.